Bake Bake Boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en yetenekli insanlara bakacağız. O zaman hemen videoyu izleyelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen ilk videomuzdan başlayalım.
Me and the boys, we gonna keep on rocking.
<laughs> Adam suyun üstünde suyu şey olarak kullandı, trambolin olarak kullandı ya. Oha! Dönerek gidiyor. <laughs> Çok iyi yalnız. Evet, iki tane basketbol topunu. Oh my god! Müthiş. Beğendim bunu böyle. Şöyle arkadan atıyor. Müthiş. Evet, araba B M W ile. Vay. Müthiş yan döndü yalnız. Evet, bir tane daha araba. Adam düşmeden kork. Son şöyle bir yapsa var ya, ölüyor adam. Oha, müthiş olmuş. Orası da drift olmuş ya, üç tane. Evet, bu ne? Bu direktör müydü neydi? Değişik böyle pano. <laughs> Basket attılar. Adamı attılar, basket attı adam ya. Çok iyi. Adam merdivenlerden seke seke gidiyor be. Oo, ağaçtan ağaca ve son olarak takla. Müthiş. Müthiş takla and takla. Oo, havada butterflip gibi döndü ya. Yani şişe döndürürseniz adam öyle döndürüyor. Oho, aynı anda ikisini vurdu böyle. Müthiş bir alfa gerçekten. Yalnız bu alfalık değil ki yani. <laughs> Ben niye buna alfa dedim. <gasps> Çöp kutusuna attı. Evet. Ne yapacak? Adam götüne şey koydu. Oo, işte bu alfalık. Müthiş bir alfa gerçekten. Ne oldu lan? Çok iyi. Oo, müthiş takla. Hayranlarım sakin olun. Bir tane daha takla atabilirim. Sıkıntı yok. Evet. Gidiyor. Bir takla. Müthiş bir takla yalnız. Ohoho. Helal. Lan herkes toplandı sanki bir şey yapıyor. Vay. Hadi. Yaparsın. Çekti. Oh my god. <laughs> Kanka valla böyle yapacak.
Yalnız top inanılmaz pahalı oldu. Raketle vurdu. Vay helal. Yalnız adam müthiş böyle böyle. Hadi. Bak. Helal.
Hello.
Oo, hello. Hello. Lan ben bunu daha düz yolda süremiyorum. Adamlar ne yapıyor ya? Ben de süremem. Zaten
Give me the mic, I'm back, bitch. Baby, I'm ballin'.
Oho. Evet. Bu şey gibi yani böyle böyle. Müthiş bir alfa. Lan niye ben herkes alfa diyorum ya? <laughs> Lan bu alfalık değildi ki. Ben alfanın ne olduğunu bu abimiz nerede? Bu da filmden gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu filmin adını yorumlara yazabilir misiniz ya? Adam şey gibi. Adam takla atarak nereye geliyor? Adam seviniyor. <laughs> Hala seviniyor ya. Oho! La ben iki tekerlekli scooter'da tek yolda yürüyemiyorum, süremiyorum ya. <laughs> Baş, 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 pat. Müthiş gol.
Oh yes, I keep the
Evet, köprünün üstünde durdu adam.
Perfeito.
Oha! Adam sistem kurmuş ya. O ağzında o kadar topu nasıl dükletiyor? Kesin montaj. Olsun. Adam yalnız kabadayı gibi girmedi mi? Fuck. Kırıldı. Yalnız arkadaşlar çok sinirlendim. Arabanın camını sandalyesi gibi girmedim. Oha! La ben tamam bir daha söyleyeyim. Ben iki tekerlekli üzerine gidemiyorum da. Tamam bir daha söyleyeyim. Gidemiyorum gidemiyorum. Kaykay da sürüyorum. Tamam onda da bir şey değil. Şimdi ama hareket ediyorum ya.
I pull your gun finger trigger.
Topu aldı. Yalnız ilk hareketi çok beğendim. İkinci harekette müthiş hareket herkes.
Müthiş. Buna puanım on üzerinden dokuz. Bugün evde yokuz. La ben daha ağırlık kaldıramıyorum.
One moment to escape.
<laughs> Ya tamam tamam yapmayacağım yapmayacağım.
When you're walking on the moon.
<laughs> Abi. La ben daha böyle yapamıyorum. <laughs> Yalnız ben de merdivenleri inemiyorum abi, sen <laughs> şaka şaka tamam tamam tamam. Bu espriyi daha yapmayacağım tamam. Tamam abi güzel diyor. Tamam abi dur. Anladık abi yapıyorsun ya. İlla abartacaklar var ya. Yalnız bu abartılacak bir şey. Her taraf toz duman oldu yalnız. Abimize bin iki yüz lira bir ceza keselim. üç bin iki yüz pardon yanlış söyledim. <laughs> Yalnız şarkı da sarıyor he. Oho, müthiş hareket. Yalnız çok iyi sürüyor adam. Tek ayağıyla kaykay. Abi. Olan kuş oldu ya. Kuş bu am. Oho. <laughs> Bunlar hep böyle mi ya? Kanka şapkamı versen al kanka ya. Of, çok sıkıldım. Al kanka ya. Kanka mouse versen al kanka ya. <laughs> Konuşamadım. Evet güzel attı. Evet fırından zaten şey çıktı. Abi sana bir abartmak yapmam lazım. O tramvayla mı yapmışlar? Aynen. Diğeri de biraz duyacak. Kaç saniye geçti? Bunu da çek kanka, bunu da çek. dokuz, on, on bir, on beş olur. on beş. Oha on beşe geçti. yirmi beş. yirmi beşe gelir mi? Yok artık. yirmi yedi. Tamam. Oğlum Red Bull nasıl dökmeden oradan çeke, Çekmeyi başardı yalnız. Ben onu anlamadım. Pat.
Your available balance is.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yan tarafta şu görmüş olduğunuz G T A beş en feci kazaları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun yanındaki P U B G oynuyorum da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ve onun yanındaki yasaklan dahil icatlar iki ve onun yanında TikTok'ta beğendiğim videoları izledim beşi ve onun yanındaki komik kedilerin oyuncakları tepkilerini izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Daha kırk yedi aboneyiz. Gidecek çok şeylerimiz var. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana arkadaşlar. Umarım elli abone ulaşırız arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.